Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü kanalımızda sizinle birlikte test çözeceğiz. Ablamla birlikte çözeceğiz. Onda Zak Yayıncılık diye bir kanal var. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hemen oyalanmadan dersimize başlayalım.
Bugünkü dersimizde Kumar Mobil Kütüphane More and More'dan çözeceğiz. Çok güzel bir yayıncılık. Siz de bunu indirip çözebilirsiniz.
Evet, şimdi yüklenmesi biraz uzun sürüyor. Evet, şimdi yüklenmesi başladı.
Hemen yükleniyor. Ve şimdi geldik. Şimdi hemen sizin sınıfınız olan 3. sınıfa girelim. Hangisini çözmek istersiniz?
Fark etmiyor. Şu da olur, o da olur.
Bundan başlayalım.
Çözelim. Evet, bu nasıl bir uygulama şimdi? Biz anlamadık pek.
Şimdi bu uygulamada gördüğünüz gibi her şekilde kaleminiz var. İstediğiniz şekilde kalem.
O renkimiz de var.
Ve Renkleriniz de var tabii ki de. Buradan istediğiniz renk ve istediğiniz boyutta kalemlerle işinizi sürdürebilirsiniz.
Niye çalışmıyor anlamadım şimdi.
Bu kitaptan en iyisi çıkalım arkadaşlar. Hem biz zaten test çözeceğimiz için bu kitaptan çıkmamız daha iyi olur. Kitabı kapata basıyoruz ve
Bir test çözmeye başlıyoruz.
buradan başlayalım.
Kiko.
Kiko adlı bir şeyimiz var.
Luke.
Lucky.
Lucky.
Daha sonra arkadaşlarımıza bakalım. Ruby.
Ruby.
Good morning ne demekti?
Good morning.
Hemen yazıyoruz kalemimizle. Good morning ne demekti?
Günaydın.
Günaydın demekti. Herkese günaydın arkadaşlar. Good morning. Günaydın demekti. Şimdi geçiyoruz.
Sıra bende.
Sıra Hasan, good afternoon ne demekti?
Good afternoon. İyi sabahlar. Yok. İyi öğlenler demekti. İyi geceler. Pardon. İyi geceler hemen yazıyoruz. İyi, hiç yazmadığım için. Neyse, kalemi ben değiştireceğim. Sarı rengi pek sevmem ben. Silgiyle silerim. Şimdi renk seçelim. Mavi olsun. Kalem diyelim. Bir dakika. Yanlış şey aldık. Yanlış şey aldık. Evet, şimdi yapabiliriz. İyi gecelerdi değil mi?
Evet.
İyi geceler. Geceler. Pek yazamadım ama. Şimdi buraya bir ay çizmeye başlayacağız.
Good afternoon'da iyi geceler.
Gördüğünüz gibi good afternoon da iyi geceler demek. Şimdi geçiyoruz başka bir konumuza. Ben rengini değiştiriyorum. Şimdi burada da gördüğünüz gibi aslında resimden de anlayabilirsiniz. Örneğin bakın Good Morning'de bir günaydın resmi verilmiş ve iyi akşamlarda da öncesinde bir gece resmi verilmiş. Şimdi de bize burada bir öğlen yemeğinden bahsediyor. Sağlıklı bir atıştırmadan bahsediyor. Acaba bu ne olabilir? Gute Nacht. Yani bu ne demektir?
İyi öğlen.
İyi akşamlar. İyi akşamları hemen yazalım şöyle.
Arkadaşlar ben pek iyi yazamıyorum da. Bizim sesimiz geliyor zaten.
İyi akşamlar demek.
Siz onu anlarsınız. Sıra bende.
Şimdi Hasan da bunu yapacak.
Bu işte okul çantası arkadaşlar. Hemen rengini değiştiriyorum. Kırmızı yaptım. Okul çantası diyelim. Okul çantası. Arkadaşlar buradan buraya geçtim. Çantası. Pek yazamadım ama. Şimdi okul çantası ile ilgili bir resim yapsam dedim. Çok zor olduğu için yapmayacağım. O yüzden diğer bir sorumuza geçiyorum. Cevap zaten burada gözüküyor.
Okul çantasının resmini şurada
Görebilirsiniz.
görebilirsiniz. Okul çantası ve okul çantası kafanızda bu şekil belirebilir.
Arkadaşlar zaten burada gözüküyor.
Yani okul çantası dediğimizde.
Arkadaşlar şimdi soruları bulamadı. Bunda mesela okul çantası soruyu bulamadığınızda yana çevirin, resminden anlaşılıyor. Zaten bu demek ki okul çantası.
Evet, okul çantası demekmiş. Şimdi geçiyoruz desk. Desk'in ne olduğunu siz de biliyorsunuzdur ama ben size yardımcı olsun diye hemen yan masaya attım. Sizin de kafanızda bir şey oluşmuştur. Evet, sizin de dediğiniz gibi desk, masa.
Ben yazabilir miyim bunu?
Hemen yazalım. Ne Hasan yazsın.
Diğer soruyu sen yaparsın. Bugün masa. Evet. Şimdi buraya bir masa resmi çizeceğim.
Hayır, masa resmi çizmeye gerek yok. Hemen yanında bir sayfa ötesinde zaten masa resmi anlamlıca olarak verilmiş. Ama Hasan yine de bir çizsin.
Tamam.
Ve masa. Şimdi geçiyoruz pencil'a geçiyoruz. Pencil zaten çoğunuz artık biliyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Birinci sınıfta öğrenmiştik.
Hemen yazabiliriz. Evet. Hemen yazabiliriz. Pencil ne demekti?
Kapı.
Kalem tabii ki de.
Kalem. Kalem.
Kalem. Hemen pencil'ı kalem olduğunu düşünebiliriz. Gördüğünüz gibi de pencil kalem.
Citroen yazıyor. Bunun cevabı ise arkadaşlar bunu akıllarınıza pekiştirebilirsiniz. Pek yapabilir misiniz ama bunun cevabı makas arkadaşlar. Hemen yazıyoruz makası. Makas. Makas, evet. Evet, gördüğünüz gibi makas çıktı.
Book. Hemen bunu zaten artık biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Hiç bu sayfaya gelir, sayfaya bakmaya bile gerek yok. Hemen ama hemen yapabilirsiniz zaten direkt. Kitap olarak yazabilirsiniz çok kolay bir şekilde.
Evet arkadaşlar.
Şimdi Hasan'a geçelim.
Son sorumuza geldi arkadaşlar. Pencil Case diyor arkadaşlar. Pencil Case kimse kalem kutu arkadaşlar. Evet, ben bunu niye böyle açtım ben biliyordum. Kim akılları pekiştiriliyor çünkü. Bunlar pek öğrenilmediği için. Ben yine de bir açayım dedim. Kalem kutuydu değil mi arkadaşlar cevabımız? Rengimizi değiştireceğim. Sarı yapalım. Yazmıyor arkadaşlar neyse. Kalem kutu. Kutu. Şöyle yapsam mı yapmasam mı bilmiyorum ama şöyle bir deneyeyim dedim.
Evet.
Neyse. Şimdi arkadaşlar son bir sorumuz var. Ablam onu yapacak ve uygulamayı bitireceğiz.
Ve bitecek. Eraser, hemen herkes bunun cevabının hemen söylediğini duyuyorum. Evet, doğru söylediniz. Silgi. Bunlar zaten çok bilindik okul eşyaları. Yani bunları hemen hemen hepiniz bilmeniz gerekiyor. Zaten burada silgi resmini görebilirsiniz.
Evet. Uygulamamızın sonuna geldik. Size ablamın uygulaması şeyini kanalını tanıtmadım. Onun uygulaması Zap Yayıncılık. Ona abone olup beğenmeyi unutmayınız. Abiminki de Yasin Blogs diye bir şey. Ona da abone olup beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Bir dahaki kanalımda görüşmek üzere. Herkese merhaba. Görüşürüz arkadaşlar yani.
Görüşürüz.